Kayseri Su Tesisatı Akpınar Mekanik Teknik. Yine Uğur hocamızın evindeyiz. Bahçe sulamasında hocam kaç aydır sıkıntı yaşıyordunuz?
Yaklaşık 2 aydır.
2 aydır sıkıntı yaşıyor. Aşağı yukarı ödediği fatura 7 ile
10 bin liraya bulmuştur şimdi. 10-12 bin lirayı buldu.
Öyle mi?
Yani bunlar 15 gün önce o fiyattı.
İşte şimdi biz bunun kaçak tespitini yaptık tam şu noktada. Musluk koymuşlar. Şu şekilde bahçe sulamak için ara ara musluklar konmuş. Arkadaşların hatası şu kısımda. Söktük. Yerinde tam tespit ettik. Şu kısımdan çıktı. Uğur Hocam, siz ne söylemek istersiniz yine?
Vallahi daha önce evin içindeki kaçağı nokta atış bulmuştuk. Bu sefer de burayı koskocaman bir alan içerisinde nokta atış yine bulduk. Sadece o kısmı eşmek suretiyle yine nokta atış olarak sorunu tespit etmiş olduk. İnşallah tamir edeceğiz. Yaklaşık 2 aydır bunun yerini bulmaya uğraş veriyorduk. 2 aydır geldik, gittik, baktık, kontrol ettirdik. Ama bir türlü bulamamıştık. Çok şükür bulundu.
Tamam hocam, size geçmiş olsun yine.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Tamirini yapalım.
Yani